Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kaydın devamını yapıyoruz. Çünkü yanlışlıkla kaydı sildim. Evet. Sinirlendim. Ölünce sinirlendim. Gittim kaydı sildim. Şimdi şu köpeği evcilleştirmeye gidiyorum şu an. Köpekçik. Lütfen tek de evcilleş. Ye, bir tane arttı. Tamam, şimdi bunu yiyebilirsin. Ödül sana. Yesene. Yemiyor, tamam. Doymuş herhalde. Arkadaşlar ya şu an. Ana, sen ne kadar şeysin. Yedik. Daha ben seni evcilleştiremem ki. Etle evcilleştirebilir miyim? Bu arada yatağımız kayboldu arkadaşlar. Geçen videoyu ya yanlışlıkla silmeseydim kayboldu ya. Bunu besliyor diyor. Evcilleştiremiyorum onu. Kemikle sadece evcilleştiriyorum. Lütfen ya, ben seni evcilleştirmek istiyorum. Sen minişsin. Tamam ya, büyütelim bunu. Ama tüm yemeğimi yedin. Neyse ya, 10 tane daha şey var. Şimdi bizim bir tane kuçucuğumuz var. Kuçumuz. Herhalde ben şurada mı ölmüştüm? Yok yok, orada yok. Hiçbir şekilde ölmüş olamam orada. Bu arada zıplarken yanlışlıkla yumruğa vuruyorum. Yanlışlıkla. Ama ya çok şirin. Neyse arkadaşlar, bu şimdi video ya şey yapalım, ev yapalım. Ev için malzeme toplamalıyım. Ama küçük bir, şimdilik kendimizi idare edecek bir ev yapayım. Sonradan devam edelim yani. Canavarlarla vs atmaya devam edebiliriz sonra. Şuraya tam şöyle küçük bir yere evimi yapayım ben. Güzel yapmayacağım. Sadece benim başımı sokabileceğim bir ev olsun. O kadar. Direkt şöyle. Bekle, orası çok uzun oldu. Evet. Yine çok uzun yaptım. Neyse. Şimdi şuraya da şöyle. Şu üstleri kırmalıyım. Kırarım. Birazdan kırarız. Bir de tam şöyle şuradan. Şuradan. Kaç blok koydum oraya? Ya üf. Kıracak bir sürü blok var ya. Tamam. 1, 2. Tamam, bu kadar yeter. 1, 2, 3. İnek. Gel buraya. Tamam, şimdi oraya da şöyle. Bu arada çok güzel oldu değil mi <laughs> arkadaşlar?
Nedense bugün tablet kasıyor. Herhalde video çekeceğimi anladı. Her zaman, hiçbir zaman kasmazdı. Diyeceğim yalan olur. Çok kasıyordu ama yani az kasıyordu pardon. Bugün çok kasmaya başladı. Herhalde video çekeceğim diye. Üf. Şuraya da koyup bırakmalıyım ya. Koymayayım yeter. Neyse balta var. Kır. Şimdi burayı da kır. Tamamdır. Şimdi bir de kapı yapacağız. Bu arada crafting de orada öldüğüm yerde kaldı ya. Evet. Hayır. Crafting de orada kaldı. Arkadaşlar buralara cam yapacağız ama bu bölümde değil. Ne yazık ki. Ne? Heh, tamam. Ne? What? Ne crafting almışım, güzel. Şu anda üzerimdeki hiçbir şey değerli değil. Sadece demirler değerli herhalde. Bir de aa. İşte zombi kestim az önce, ondan düştü bu arada bu. Yay da var ama kullanamayacağım. Çünkü ok bir tane var. Şimdi şu fırını da koyalım. Sonra şu fırını da tam neyse onun yanına koyalım. Ben ne yapacaktım? Unuttum. Evet, unuttum. Bir tane ayakkabı yapacağım. Bir de kapı yapacağım. Şimdi bunu koyayım. Aa, 3 tane oldu. Kötü. İçeride alanım olsun diye dışarı koymalıyım bunu. Bu arada hoş geldin. Bir de sandık yapacağım. Fırında yapacağım zaten sandığı. Kömürleri koyacağım, kendiliğinden ısınacak. Tamamdır. Şimdi küçücük. Şimdi buraya da şimdi gereksiz eşyalarımı şuraya koyayım. Bunlar çok gerekli ama tek sıkıntı şu ki kullanamayacağım onları. Gerçekten tek sıkıntı o. Şimdi demirleri ısıtacağım. Sadece arkadaşlar bana beyaz boya ya da herhangi bir renkten 3 tane lazım. Bir de bir tane yün lazım. Bir tane. Ne renk olursa olsun yün lazım. Şunu da şuraya koy. Sonra meşaleler kalsın, odunlar kalsın. Çürketi at. Şunları at, şunu at. Şunu at, şunu at. Atamadım, at. Sonra taşı da at. Bu kadar. Küçücük sen hala burada mısın? Yemek istiyor herhalde. Şimdi bunlar pişsin. Bunlar pişerken biz de gidelim. Bir madene. Küçücük gel. Çıkabiliyor musun oradan? Camdan çıkacak kesin. Yok, tamam, güzel. Bunun uysal bir küçücük.
Ya ama sen çıkamazsın ki şimdi. Şu kılıcı elimden bırakayım, yanlışlıkla vururum filan. Ya dur, ayakkabıyı giymemişiz. Giyelim hemen. Hemen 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 hemen. Küçücük gelebilir misin buraya? Neyse ben gideyim, ışınlanır peşime büyük bir ihtimalle diye umuyorum. Işınlansın çünkü. Bu arada arkadaşlar ilk bölümden iki defa öldüm. Yani kayıttan önce iki defa öldüm. Direkt. Ne? Heh, ne? What? Ne oluyor ya? Allah Allah. Kafam karıştı şu an. Şimdi bir tane koyun, bir tane, bir tane. Sadece bir tane koyun lazım. Bir tane. Bir de yatak yapmak için koyun lazım. Bir de 3 tane şey alayım. Aynı renkten çiçek alayım. Bir. Çok donuyor. Ben bunu kırdım ya. En arkamı döneyim. Aa, yok oldu. Gerçekten işe yaradı. Arkamı döndüm, yok oldu. <laughs> Tamam, bir de şundan aldım mıydı? Tamam. Tamam, bu kadar. Ha ya, bu küçük buraya, küçücük buraya gelmiş. Çok şirin. Kemik bulacağım da. Kemik bulup ona vermem lazım. Evcilleştireceğim onu. Ya minik minik. Çok şirin. <laughs> Ha koyun. Kuçum saldır ona. Kuçu. Şimdi ben vuracağım. Kuçu öldürecek. İyi izleyin. Kuçu saldır ona. Kuçu neredesin? Saldır. Saldır oğlum. Adamsın. <laughs> Şimdi gidip yatak yapalım. Kapımız var. Evet. Varmış. Görünmüyor tam <laughs> uzaktan. Evet, şimdi direkt crafting'e geliyoruz. Buradan çiçeklerimizi bırakıyoruz. Sonra boya yaptık çiçeklerden. Sonra bu yünlerimizi direkt alalım. Alabilir miyim? Aldım. Küçücük sana dur yemek vereceğim. Şimdi bunu boyayayım. Gri oluyor. Bunu da boyayayım. Gri oldu. Tamam. Çok güzel. Şimdi bunları böyle koyup bunu da böyle koyarsam al sana yatak. Mis. Tamam. Evimiz hazır. Gece gece doluyor. Tam vaktinde yaptık. Arkadaşlar yani ilk başta <laughs> evimiz çok mükemmel bir ev.
<laughs> Şimdi bakalım. Yarın ne yapabiliriz? Güneş batıyor. Canavarlar çıkmaya başlıyor. Ben evime giremiyor. Giremiyor. Girdi. Kapat şu kapıyı. Kapat şu kapıyı. Tamam, şimdi yat. Küçücük. <laughs> Şu an ne yapıyoruz biz? Tamam. Göz kırpmama yarışmasını kaybettik. Aa, yine koyun. Hiç gerek yok. Bir de ben niye koşamıyorum? Koştum sonunda. Umarım arkadaşlar videoda ses kayması yoktur. Çünkü arkadaşlar yeni bir şey deniyorum. Yani tablette elimi vurma sesi gelmesin diye bir şey deniyorum. Yani umarım ses kayması olmaz. Bu da çok büyük ses kaymasına riski yapıyor. Ah, o kadar yerden şu kadar küçük bir yere mi çarptım? Bak tam şuraya çarptım. Tam. Korktum ya. Direkt yanıma öyle atlanır mı? Guduk. Köpüş ya. Ben şu an ne yapıyorum ya? Tamam. Riske giriyorum, evet. Çok donuyor. Niye? Herhalde Mobizen de aynı anda çalışınca donuyor. Ya da başka uygulamalar da çalışıyor, bilmiyorum. Koy şuraya da aydınlansın. Arkadaşlar en iyisi ben videoyu burada bırakayım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bay bay. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Bay bay.